Ile bademli keşkül.
Öncelikle bir herkese merhabalar.
Bademli keşkül gibi basit bir tatlıyla gelmesi hakikaten, bir de içinde damla sakızı var gerçi ama damla sakızı, badem içerisinde basit bir tatlıyla gelmesi gerçekten beni, yani her ne kadar rakibim olsa da, her ne kadar tartışıyor olsam da gerçekten üzdü.
Şimdi en sevdiğim, çok sevdiğim bir oyun. Bu oyun
Çok basit bir tatlı.
Ara yemekte sunulacak fellah köftesi için iki su bardağı ince bulgur ıslatılmak üzere kaseye konuluyor.
gerçekten güzel.
Sırada balkabağı çorbası var.
Bir dakika.
Bu hafta beğendiğin bir menü oldu mu?
Mobizen şeysini çekelim. Neyse.
Açıkçası aslında şöyle, Hatice Hanım'ın menüsü güzeldi.
Bakalım şu aşağıdakine gidelim.
Ee, as şey de güzeldi, erik tadı da çok güzeldi.
Ben ne taraftan nereye
Ee, güzeldi yani. Şimdi ben hakkını yiyemem.
Beş verdiğin için de pişman oldun değil mi?
gideceğiz? Bakayım.
Pişman oldum ve bunu ilk söyleyenlerden biri de bendim. Öyle söyleyeyim size.
Buradan dön.
Bendim. Ama e, maalesef sonraki Erdem zaten benden çaldı.
Git.
Sonra döndü dedi ki ya arkadaş ben pişman oldum. Yalakalık yaptı yani harbiden. Çiğdem Hanım zaten çok enteresan bir yarışmacı.
Buradan.
Çok garip. Yani durdu durdu sessiz sessiz, ondan sonra döndü yok siz bana şunu yaptınız, siz bana bunu yaptınız dedi.
Buradan.
Böyle şeyler söyledi. Ee, o da çok...
Anam açım anam.
Yani aslında şöyle bir durum var. Nedense bilmiyorum.
Açlıktan öleceğim şimdi.
Nedense herkes bana dünden itibaren herkes bana oynamaya başladı.
Şimdi açlıktan öleceğim.
Onu da bilmiyorum.
Anam ne oldu şimdi bana ya?
Ama metroseksüelimiz kaldı. Ben de komik komik danslar yapıyorum. Millete kendini güldürüyor.
Ne yazıyordu ben okuyamadım.
Bize de geldiği zaman yok sen şöylesin.
Aha aha.
Çorba için haşlanacak bal kabakları gelişi güzel doğranıyor. Rendelenen bir tane patates bal kabaklarıyla pişmeye başlıyor.
Jelibon balık ya.
Ya senin bakımlı olman ya da botoks yaptırıp yaptırmaman niye bu kadar çok eleştiriliyor sence?
Anam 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 vuruyorlar. Anam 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 anam.
Ya ben eleştirileri çok yüksek bir adamım.
Aa, vuruyorlar bana.
Ee, ben zaten kimseye bir şey böyle ifade etme gibi bir şeyim yok gözüm.
Süper gücüm doldu mu? Süper gücüm dolsun öyle gideceğim yanlarına.
Ama bunlar şimdi kudurmuş vaziyette. Kuduruyorlar ya. Resmen kuduruyorlar. Yani nereden vuracaklarını şaşırıyorlar.
Aha, süper gücüm doldu.
Şimdi ben kadınlarla böyle sürekli şey girsem, diyal- diyaloğa girsem ama olmaz.
Sen şimdi göreceksin. Nedir lan o denizaltı?
Hani olmaz. Ama dediğim gibi yani ben burada şu an e, onları kınıyorum.
Demin bana çıkan denizaltı neydi?
Hadlerini bilsinler ya.
Çabuk gel buraya.
Kimde botoks var, kimde yok. Ben masada anlatacağım.
Şimdi elime düştün.
Bal kabağı çorbasının harcı için soğan ve sarımsak küçük küçük doğranıyor.
Oh.
Çorba için doğranan soğan ve sarımsaklar tavada kavruluyor.
Tamam sağ. Anam anam anam. İndim indim indim.
Rendelenen bir tane havuç soğan ve sarımsakla kavrulmaya başlıyor.
Hayır hayır hayır. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Domates ve biber salçası da harçla kavruluyor.
Tamam birazcık da olsa.
Kavrulan harca baharatlar ekleniyor.
Aha.
O koyduğun neydi?
İşte bu çok iyi.
Soğan, karabiber attım içine.
Hı. Kafeste.
E, tat versin diye tabii ki. Şu an bunu kavurduktan sonra biraz içine koyacağım komple.
Yalnız zerdeçalı olduğu gibi döktün.
Bu karakterlerin hepsini biliyorum.
Zerdeçalı döktüm biraz, evet.
Yani bu balıkların.
Az yani biraz döktüm, doğrudur.
Bu arada tam bir saat on dakikan kaldı.
Hangisi daha iyi yürüyorsa
Öyle mi? Evet. Bir saat on dakika.
Çorban da bitiyor. Sadece fellah köftesi ve salatan kalıyor.
onu alıyorum ben de. Aha, köpek balıklı insan.
Fellah köftem ve salatam kalıyor, evet. Evet, az kaldı.
Anam!
Fellah köftesi aslında çok kolay bir yemek değil. Çok zor bir yemek.
İn aşağı in in in.
Patatesle pişen balkabakları kavrulan harçla birleşince çorbamız da hazır olacak.
İn in. İn hemen bunları da topla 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 topla.
Köfte yemeğin kıvamı var sanki Aklımda kurdum.
Aha, top.
Evet.
Fellah köftesi için yumuşatılan İnce bulgura biraz daha sıcak su ekleniyor. Şimdi fellah köftesi için ne yapacaksın anlat bakalım.
Şimdi bunun içine e, tuz, biber salçası, e, do, şeyi, domates salçasını koyup yoğuracağım
Çok güzel yiyelim hepsini. Aha, dalgıçların hepsi buradaysa denizaltı da vardır.
İnce bulgurun üzerine birer kaşık domates ve biber salçasıyla biraz tuz eklenip iyice yoğruluyor.
Dalgıç varsa denizaltı da vardır da neyse.
Sana haksızlık yaparlarsa nasıl tepki verirsin?
Gidelim.
Valla bana çok e, yorumların geleceğini düşünmüyorum.
Aa, gidemiyorum.
Yemeklerim çok iyi olsa da ben düşünmüyorum artık.
Shit.
Ama ama karşılarında e, bugüne kadar görmedikleri misafir olacaklar.
Gidemiyorum. Aa, öleceğim.
Onu söyleyeyim.
Olmasa da yemeklerini savunacak mısın yani?
Neyse boş verin. Çünkü başka bir video çekmeye gidiyorum.
Fazlasıyla tabii. Yani ben e, çünkü e, ben elimin körünün çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Aha.
Ben aşçı değilim. Bakın herkes aşçıyım diyor. Aşçı yalan konuşan onlar.
Son iki üç tane daha alalım.
E, ya bir de gerçekten artık bu arkadaşları söylüyorum. Abartmasınlar. Sürekli her şey var. Yok oram botoks, yok buram bilmem ne.
İki tane. Son bir tane daha alalım şu oyuncaklardan.
İnsan utanır ya. Ayıp denen bir şey var kardeşim.
Hatta iki tane olsun. Çünkü bir tanesi hemen çok yakınımızda bir yerlerdeymiş.
Gel hadi eldivenimi vereyim, sen bana yardım et.
Ya alamıyorum.
Eldiven biraz küçük ama sana oldu neyse ki.
Ama bu Erdem'e olmazdı. Erdem'e X, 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 X large olurdu.
Fellah köftelerini rahatça kapayacak mısın?
Bir tane de hangisi daha yakın?
Evet, elimin altında biraz bir e, dezavantaj benim için.
Şuradaki daha kolay gidiliyor.
Fellah köftesinin harcına göz kararı irmik, un ve bir yumurta eklenerek iyice yoğruluyor.
Şimdi buradan anam anam al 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 al. Al al al. Aç kalma, aç kalma. Oh vallahi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Canımızı bir fullleyelim, öyle gidelim.
Bu arada çorbanı da bir bak istersen. Ne durumda?
Bal kabakları hazır olmuş, gayet pişmiş. Şimdi içine ben e, kavurduğum kavun, soğan, e, bunları ekleyeceğim.
Şimdi nereden gideceğiz? Aşağı mı gideceğiz? Ama ilk önce birazcık daha mı yiysek?
Hadi ekle bakalım. Peki blenderdan ne zaman geçireceksin?
Blender'dan da şimdi geçireceğim bundan sonra.
Kavrulan havuçlu ve soğanlı harç bal kabaklarının üzerine eklenip blenderla ezilerek karıştırılıyor.
Buradan buraya, buradan da buraya gideceğiz. Allah Allah.
Pişmeye devam eden balkabağı çorbası da neredeyse hazır.
Nerede ya bu? Aha.
Fellah köftesi için yoğrulan harçtan küçük bir parça elle yuvarlanıyor.
Şimdi buradan hemen çıkalım. Canımız az.
Yuvarlanan harcın ortasına parmak ucuyla bastırılarak şekil veriliyor.
Süper gücümüzü kullandık ve hiçbir şeye yaramadı.
Çiğdem Hanım'dan sonra, Çiğdem Hanım'ın aşağılık gerçeği bulgurlu yaptığım için e, uzun süredir bulgur yiyeceğiz.
Hadi daha hadi, hadi daha hadi. Hadi daha hadi.
E, bugün tekrardan bulgur var. Bulgura doyduk artık.
Oh çok iyi, çok iyi, çok iyi. Anam ne yaptım ben?
Evet, ben fellah köfteye başladık.
Şu an hiç ne yaptığımı bilmiyorum.
Bence zaten ben e, bulgurunu yapmıştım.
Bir şey yaptım da. Nasıl?
Ama biraz da içli köfte havasını yapmak gerekiyor ki e, senin gibi e, Çiğdem Hanım'ın yaptığı gibi kalın bir şerit olmasın.
Ha, altına hücum. Ben bir tane denizaltı istiyorum.
Bu arada abim de demiş ki, Çiğdem'in menüsünde her şey bulgurdu. Uzun süre bulgur yemeyeceğim demiştim. Ama bugün yine bulgur yiyeceğiz demiş.
Denizaltı yok mu?
Bulgur güzeldir, faydalıdır. Güzel olur. Mide falan da güzel olur. Ben mide şerit söyledim mi anlıyorum istediğini.
Allah'ım.
Yani kendisi zaten meyhane kralı bir aşçı.
Canım çok az.
Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Canım çok az. Canım çok az.
Katılmayı çocuğum ısrar etti.
Hayır, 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 hayır.
Çocuğum da benim yardımcım e, kralı karar verdim.
Hayır, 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 hayır.
Hiç aklıma gelmedi.
Hayır.
Yani biraz normalde de yoğun çalışan bir çalışıyorum.
Of, of, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ee, ama çok mutlu oldum, çok eğlenceli oldu, keyifli oldu, çok süper oldu yani.
Gelin buraya. Oha, altta çok iyi.
Çocukların seni ekranda görünce mutlu olacaklar.
Evet, mutlu olacaklar aynen öyle.
Anam, öyle.
Yani seviyorlar. Yemek programlarını takip ediyorlar. Sizin de yemek programınızı çok, ben günlük işlerde olmadığım için.
E, ama eşim deseydi çocuklarını gayet takip etti beni. Ben de akşam geldiğimde biliyorum.
Hmm.
Yani e, eşime soruyorum ne oldu bu hafta, ne oldu, şunun yemeği nasıldı, bunun yemeği nasıl diyorum.
Gelin diye buraya. Ben de bu taraftan gel.
O da işte şöyle oldu, böyle oldu.
İlla.
Ama göründüğü gibi değil tabii. Yani burası çok zor.
Aha, top.
Mutfak zor. Erdem Bey ne yapacak onu bilmiyorum.
Neyse topla oynamayalım daha fazla çünkü canımız az.
Pilav, pilav, pilav. Yarın orada kalp krizi falan geçirmezse iyi.
Elde yuvarlanıp ortasına bastırılarak şekil verilen fellah köfteleri haşlanmak üzere birer birer hazırlanıyor.
Şu yeşil şey canımız bu arada. Ya havle ya havle ya.
Yani içinde bu hakikaten bulgur var.
Ya Allah.
Yani etten yapılan, kıymadan yapılan bir köfte değil gerçekten. İşte soğan, sarımsak, salça, salçalar, şunlar bir yığın kaleye basıp üç beş malzemenin bir araya getirmiş.
Allah Allah Allah. Anam ne yaptım ben? Geldik.
Yapıcı bir ara yemek.
Bu ne?
Ve ben söyledim, ben bir gurmeyim dahi dedim. E sen bir gurmeysen, gurme eğer böyle bir menüyle çıkıyorsa e, seyircinin karşısında böyle televizyon bir kanalda, bir programda gurmelere hakarettir.
Neyse bir şey yaptık da neyse. Şöyle. Burada bir sürü insan var da çok balık yok.
Ben bütün halkımızdan gurmeler adına özür diliyorum yani.
Şimdi ne yapacaksın?
Çorbamızı bitirelim artık.
O zaman ben oyunumuzu burada bitireyim videomuzu.
Zor bir zor bir günde.
Son bir kreması kaldı değil mi?
Oh, şunu da alalım.
Kremasını katacağım. E, sütünü katacağım.
Aa, şurada bir tane et var, onu da alalım.
Birkaç tane tutuyor.
Aa, şurada balıklar varmış, onları da alalım.
Bir paket krema ve göz kararı sütle karıştırılan balkabağı çorbasının lezzeti tamamlanıyor.
Bunu da alalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çorbamız hazır. Ana yemeğimiz pişiyor.
Yalnız daha demin bir şey yedim, benim canım gitti.
Fellah köftelerimiz evet, buradan da pişti.
Fellah köftesinin sosunu nasıl yapacaksın?
O neydi?
Onun sosu için e, biber salçası, e, sıvı yağ, sarımsak, maydanoz.
Neyse devam edelim. Böyle ben şu an oyuna bakıyorum. Hiç videoya bakmıyorum.
Peki yoğurt koymayacak mısın?
Hayır, açlıktan ölmüyorum.
Yoğurt ortasına koymayı koyacağım. Evet, sarımsak normalde koymam gerekiyor ama ben mecbur ortasına yoğurt koyacağım.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi bu kaynasın, sonra bunu kapatıyorum.
Hmm.
Şimdi gelelim sosumuza.
Ana.
Evet, sıcak suyumuza sıcak suyumuzu alalım.
Sağlığımız bitti ama.
Bugün nasıl yiyeceksin çok merak ediyorum.
Ben son bir tane daha alacağım.
Vallahi bugün e, şeyden e, kravat yapacağım.
Şu ikisini de alayım ve videoyu bitireyim.
Erdem'e Erdem'e ısmarlarız.
Çünkü video ne kadar olmuş bakayım dur.
Erdem'in kravatı nasıl olur? Erdem'e özel E, dört sene evvel de aynı kravat vardı.
Aa, alamıyorum. Heh. Mobizen şeyini al. Hayır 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 hayır.
Dört sene evvel de aynı kravat vardı üzerinde yani.
Öleceğim şimdi he.
Biliyorum. Gördüm yani. Takip ediyorum ben.
Video sekiz dakika mı?
Takip aldım. Ama oynatmadım oldu.
Aha, hayır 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 ölecek ölecek
Ee, onu bir daha oynatmayı düşünüyorum.
Fellah köfteleri için kaynamaya bırakılan sıcak suya tuz ve limon suyu ekleniyor.
ölecek ölecek ölecek. Hayır ölmesin, ölme ölme.
Fellah köftelerinin sosu için domates rendeleniyor.
Küseceğim vallahi şimdi seni.
Bence Erdem Bey bugün kocaman pantolon giyecek.
Neyse o zaman videomuzu bitirelim.
E, giyerse artık kolay gelecek bana.
Bay bay. Çok uzun oldu.
İnşallah giymez. Bence çok